Evet, bugünkü konumuz Cauchy integral teoreminin fonksiyonların türevlerine uygulaması. Bir D bölgesi diyorduk. D bölgesinin içerisinde kapalı bir bölgeyi düşünelim diyorduk. Şimdi fonksiyon D bölgesinde analitik ise eğer, Cauchy teoremine şöyle tekrar bir göz atarsak, fonksiyon D bölgesi alana biz D bölgesi diyoruz. D bölgesinin içerisinde bir C kapalı eğri içerisinde fonksiyon analitik ise, fonksiyonun kendisi f's analitik ise eğer, şimdi fs bölü z eksi z0'ı integre edersek 2pi f'in z0'daki değeri kalır. Şimdi burada önemli olan fs'nin kendisi analitik. Fakat biz fz bölü z eksi z0'ı integre ediyoruz. Fonksiyonun kendisi analitik. Eğer z0 kapalı eğri içerisinde ise integralin değeri 2pi çarpı fz0, yani fonksiyonun z0'daki değeri. Z0 dışarıdaysa, eğer z0 bu alan dışındaysa integralin değeri 0. Şu integrali 1 bölü 2pi'yi bu da başa alarak da yazabiliriz. Şimdi bu teoreminin, Cauchy teoreminin integrallere uygulaması ise şu şekilde. F'in yani fz bölü z eksi z0'ın karesi. Burada z eksi z0, z eksi z0'ın karesini fz bölü z eksi z0'ın karesini c üzerinde integre edersek eğer, bu integralin değeri 2pi çarpı f üssü z0 ya da f üssü z0 eşittir 1 bölü 2 pi fz bölü z eksi z0'ın karesinin integrali. Aynı şekilde küpünü integre edersek bu defa buraya 2 faktöriyel geliyor ve buraya da ikinci türev. N'inci n artı birinci kuvvetini entegre edersek n faktöriyel ve f üzerine z eksi z0 geliyor. Şimdi bu Cauchy teoreminin türevlerine, fonksiyonlara uygulaması ve en önemli bir kural da şurada A'daki, eğer fonksiyon D bölgesinde analitik ise bütün türevleri de bu D bölgesinde analitiktir. Bu kompleks fonksiyonlara has bir özellik. Normal reel fonksiyonlarda bu özellik yok. Fakat kompleks fonksiyonların özelliği bu. Eğer fs'nin kendisi analitik ise bütün türevleri de o bölgede analitiktir. Örneklerimize bakıyoruz. Mesela burada kosinüs z bölü z eksi pi'nin karesi. Burada fs fonksiyonumuz kosinüs z. O zaman bu eşittir 2pi çarpı kosinüs z'nin bu noktadaki türevi.
Yani kosinüs z'nin türevinin bu noktadaki değeri. Şöyle okunacak şekilde yaparsak bu noktadaki değeri. Kosinüs z'nin türevi sinüs z. Şey yapalım. 2 eksi 2 pi. Sinüs kosinüs z'nin türevi sinüs z. Sinüs z'de z yerine pi koyarsak sinüs pi sinüs pi 2 pi sinüs pi. Buradan sinüs pi'nin değeri de i çarpı sinüs hiperbolik pi'de sinüs böyle fonksiyon formülümüz vardı. Özel kompleks fonksiyonlarda görmüştük. Kosinüs hiperbolik z eşittir kosinüs z. Buradan aynı şekilde kosinüs iz eşittir kosinüs hiperbolik z idi. Sinüs iz i çarpı sinüs hiperbolik z. Z burada kompleks sayı da olabilir, reel sayı da olabilirdi. Biz de burada bu bağıntıyı uyguluyoruz. Sinüs pi eşittir i çarpı sinüs hiperbolik pi, i'ler i kare eksi 1 ve sonuçta bu noktaya geliyoruz. Başka bir örnek. Z üzeri 4 eksi 3 z kare artı 6 bölü z artı i'nin küpü. Bu da küp fonksiyonu yukarıda. 2 faktöriyel yani 2 pi i bölü 2 pi i bu tarafa geçerse 2 pi i bölü 2 faktöriyel yani 2 pi i bölü 2 o da pi i olacaktır. Bu da pi i buradan çarpı fonksiyonun şu fonksiyonun tabi paydaki fonksiyonun yukarıdaki fonksiyonun değeri. Neredeki değeri? Eksi 1. Bunundaki değeri eksi 1 koyarsak eksi 1 üzeri 4 1. Eksi 1'in karesi 1. O zaman ve burası 3. Eksi 3'ten 1 eksi 2 artı 6. O da 2 üzeri n. Burada z yerine pardon z i'nin küpü pardon 1 değil. İ'nin z artı i'nin küpü. Dolayısıyla z yerine eksi i koyacağız. Eksi i'nin dördüncü kuvveti 1. Eksi i'nin karesi eksi 1. Dolayısıyla 3, 1 daha 4, 6 daha 10, 10 üzeri n. Burada bir dakika problem var.
Bir fonksiyonun, ha biz tamam. Fonksiyonun ikinci türevini almayı unuttuk. Yani z üzeri 4 eksi 3z kare artı 6. İki defa türev alırsak burası 4z küp. Tekrar türev alırsak 12z kare. Bunun türevini alırsak 6z. Tekrar türev alırsak 6. Yani 12z kare eksi 6. Z eşittir eksi i'yi koyarsak burada. Z yerine eksi i koyarsak eksi 1 yapar burası. Sonuç eksi 18 pi i. Bir başka örneğimiz. Fonksiyonumuz e üzeri z bölü z eksi 1'in karesi z kare artı 4 dz ve burada kapalı eğri artı eksi 2i'yi kuşatacak şekilde hem artı i'yi hem de eksi i'yi kuşatacak şekilde, yani şunun köklerini 1 ile bizim alakamız yok. Sadece şu kısımla alakalı. Şimdi buradaki olay bir devre dışı. Yani bir bize etki etmiyor. Evet, burada soruyu tekrar bakalım. Which one lies inside, pardon, one lies inside, yani bir kapalı eğrinin içinde artı eksi 2i kapalı eğrinin dışında olacak şekilde fonksiyonu hesaplayınız diyor. Burada iki yol, iki metot uygulayabiliriz. Problemi iki şekilde çözebiliriz. Bir tanesi klasik usulle, yani şu e üzeri z hariç burada z eksi 1'in karesi z kare artı 4'ü çarpanlara ayırırız. A bölü z eksi 1'in karesi artı b bölü z kare artı 4. E üzeri z parantezini aldığımızı düşünelim. Sonra e üzeri z ile çarptığımızı düşünelim. Çarpanlara ayırdıktan sonra, yani basit kesirleri ayırdıktan sonra. Şimdi şu integral 0 olacaktır. Çünkü eksi 1 dışarıda. Dolayısıyla bir tek şu integrali hesaplamamız gerekecektir. Bunu hesaplayabiliriz. Yani şu çarpanlara ayırıp bu hesabı yapabiliriz. A şıkkı ve B şıkkı e üzeri z bölü z kare artı 4'ü fz kabul ederiz. Yani şu kısmı fz kabul ederiz. O zaman formülümüzü uygularız. Z eksi 1'in karesi. O zaman türevini alacağız. Yani şu fonksiyonun e üzeri z bölü z kare artı 4'ün türevini almamız lazım. Payın türevi çarpı payda eksi paydanın türevi çarpı pay, yani payın türevi e üzeri z çarpı payda z kare artı 4 eksi paydanın türevi e üzeri eksi paydanın türevi 2z çarpı pay bölü paydanın karesi. Bu değerde z yerine kutbumuz olan 1. 1 koyduğumuz zaman 2 pi çarpı şu fonksiyonda z yerine 1 koyarsak sonuç 2.050 i olacaktır. Şurada i kesikli olmuş, yazılmamış. Evet, 1'i de eklediğimiz zaman fonksiyonun sonucu 2.05. Burayı yapsak şu şekilde. Burada da aynı şeyi bulacağız. Burada da aynı sayı, aynı rakamı bulacağız. Burada da fonksiyonun değişik yazılım şekli. Örneklerimiz var. Z artı 2'nin eksi 2'yi kaplayan yerde fonksiyonun değeri fonksiyon fz türevi 2z 2z eksi 2 bölü eksi 4 olur. Yani fonksiyon x şurası eksi 4 eksi 4 çarpı 2 pi o da 8 eksi 8 pi ve bu da 25.12 i. Aynı şekilde küpü olursa ikinci türevini alacağız bu durumda. İkinci türev 6, 6 pi i. Dördüncü türev artık 0. Çünkü f üssü z, f2 üssü, f3 üssü z'yi kullanmamız, f2 üssü yani fz birinci türev 6z, ikinci türev 6, üçüncü türev 0. Burası 4 olduğuna üçüncü türev kullanacağız şurada. Üçüncü türev z 0, bu da 0 olduğu için sonuç 0. 5 artık biliyoruz 0. Çünkü yukarıdaki fonksiyonun dördüncü türevine kadar gitmemiz lazım. 0 olacak. Mesela şurada z artı 2'nin karesi şurada 1 olsa cevap 0. Çünkü 1'in türevi 0. 0 çarpı 2 pi gelecek. Z eşittir eksi 2 eksi. Deminki gibi burada çarpanları ayırdık. A, B, C, D şeklinde çarpanları ayırarak bulduk. Alternatifi metot. Alternatif olan bunu ayırmak, yani şöyle varsaymak, ayrıca bunu varsaymak. O da yani 2 z küp artı 11 bölü z artı 2'nin karesi z artı 3'ün karesini çarpanlara ayırırız. Yani a bölü z artı 2'nin karesi b bölü z artı 3'ün karesi şeklinde şurada yaptığımız gibi. Ve tek tek hepsini Yani şey yapmadan, yani şu kısmı CD'yi girmeden sadece AB kısmını yapabiliriz ama o hemen hemen hesap olarak aynı hesaba gelir. Yani fonksiyonu z küp artı 11 bölü z artı 3'ün karesi gibi varsayarak türev almak. Z artı 1 bölü z artı 2'nin karesini yaparken ya da bunu yaparken o da bir yukarıda uyguladık zaten. Ona benzer bir metotla uygulanır. Sonuç bulabiliriz. Evet, burada çarpanlara ayırmayla ilgili bazı şeylerimiz var. Notlarımız var burada. Yani eğer küpse 1, 2, 3'ü şeklinde z eksi 1'in karesi karesi şeklinde. Yani burada çarpanları ayırırken sadece küpü yazarsanız hata olur. Onu göstermek için küp varsa yani hem birinci kuvveti hem ikinci kuvveti hem üçüncü kuvvetini burada eklemek lazım. Problem. Evet, örneklerimiz var. Burada değişik bir örnek. Z artı 2 olursa direkt geliyordu. Kare olmadığı zaman kapalı eğri. Evet, A, B, C şurada bu şu fonksiyonu z eksi 1'in karesi herhalde başka bir örnek vermiş burada. Çarpanlara ayırma. Şuradan itibaren çarpanlara ayırma örneğimiz var. Onu bir belirtelim. Problem şu şekilde. Basit kesirlere ayırın. Basit kesirlere ayırma problemi. Bu problem. Şimdi C'yi nasıl hesaplarız? Z artı 10 ile Fz'yi çarparız. Z eksi 10 veririz. C'yi hesaplarız. Yani Z'yi 10 yapan. Fz, Z artı 10 ile çarpmak demek şu kısmı atıp diğer kısmını kalır. B1, B2 ise B2 de aynı şekilde karesiyle çarparız. Yani şu ifade onu atıp yerine artı 1 koyarsak buluruz. B1 ise türevini almamız lazım. Yani B1'i hesaplamanın yolu, yani şuradaki B1'i hesaplamanın yolu şu şekilde hesaplayabiliriz. D bölü dz, z eksi 1'in karesi fz. Yani z eksi 1'in karesini attıktan sonra türevini hesaplayıp türevin yerinde z eşittir 1 koyarız. Aynı şekilde A1, A2, A3'te A3 z artı 2'yi attıktan sonraki kısmı, yani şu kısımda şu kısmı atar, z artı 2'yi atıp geriye kalan kısımda eksi 2 verirsek A3 hesaplarız. A3 hesaplarız. A2 için hesaplamak için şu kısmı attıktan sonra geriye kalan kısımda, yani z artı 2'nin küpünü atarsak geriye 15z küp artı 1 bölü z eksi 1'in kare z artı 10 kalır. Bunun türevini alıp türevin yerinde 1 Türevin yerinde eksi 2 koyarsak A2 hesaplarız. Aynı şekilde şu kısmı atılan 15z küp artı 1z artı eksi 1'in karesi artı z artı 10. Şu kısmın iki defa türevini alıp z yerine eksi 2 koyarsak da burada A1'i hesaplarız. Burada bunu gösteriyor uzun uzun işlemlerimiz bunlar. Yine alternatif olarak burada 3 fonksiyon iki şekilde düşünebiliriz. Duruma göre yani hem burası hem burası eksi 2 hem eksi 1 hem eksi 10 içerideyse integral eğrisinin o zaman başka bir yol izleriz. Yok sadece birisi içerideyse o zaman yukarıdaki formül gibi fs alıp sadece fs'nin türevini almak, burada fs küp olduğunca iki defa türevini almak yeterli olacaktır.